Wah, şunu da geldi.
Keşke tatile çıkabilsem ya. Ee, çıkayım niye bekliyorum? Lan ne kadar güzelmiş lan burası. Geliyorum.
Ya ne yapıyorsun ya? Of tamam, hadi voleybol oynayalım. Ya yeter yeter yeter.
Kızım sen kaşındın, geliyor şimdi, bekle.
Ya öf. Öf.
Oğlum neredesin?
Baba, ıı, havuzdayım, tatile çıktım.
Kaç T L?
Baba bin T L.
Ben senin tavuğu paraları kaç?
Aa, keşke gitmeseydi.